Bir tipine bakınca.
Allah belanı versin diyorum en kaba tabirle. Selamı kavrem de diyelim arkasından.
Evlerden ırak, layıkına, hak edene
Allah belasını versin bunun.
Lindhut.
gitsin.
Yani bir kere penaltıdan hariç de bir şey söyleyeyim.
Lütfen.
Bakın maçın birinci dakikasından o penaltı pozisyonuna kadar ki bütün kararlarına bakın. Bütün kararlarına bakın.
Bir kere Talisca ile inatlaştı.
Fenerbahçeli oyunculara bir iki tane sarı kartı var. Alakası yok bir tanesinin. Hiç alakası yok. Faul olup olmadığı tartışılır pozisyonda.
İsmail'in pozisyonu.
Faul olup olmadığı tartışılan pozisyonda sarı kartı çıkarıyor. Bütün ikili mücadelelerde Talisca 2-3 kere kendini yere bıraktı diyorlar. Evet ama 3-4 tane de bariz arkadan çekme var, itme var. Hele ikinci yarı bir Duran'ı var. Duran'ı itiyor, vermiyor. Pozisyonun devamında top Talisca'ya geliyor. Talisca'yı daha da şiddetli itiyorlar ve topu alıp atağa çıkanı oynatıyor. Yani her hareketiyle Fenerbahçe'nin bugün sahada yani yenilmesini isteyen bir hakemdi.